Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün yepyeni bir oyunda yine sizlerleyim. Bir gün arkadaşlar Freddy 4 oynayacağız. Yanımda Musa var. Hoş geldin Musa.
Hoş bulduk.
Akşam bugün Freddy oynayacağız. Freddy 4. Musa yükleleri korkunç dedi. Biz de bir oynayacağız. Bakalım ne kadar korkunç. Kanalı abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Baran'ın konuşmasını isteyenler olursa abone olsun.
Evet, ince
Baran'ı hastaneye götürüyoruz. Baran konuşmayı öğrendik.
Evet arkadaşlar. Ben Musa'yı videodan sonra döveceğim arkadaşlar. Day 5 unit. Ayşe İncil
Baran ilk başta aynen böyle bir şey gösteriyor. Ver ben buraya da geçeyim. Burada çok saçma şeyler. Sonra da oynayayım mesela.
Dur be. Bekle kanka bir.
Buralar niye böyle bilmiyorum yalnız.
Ne yapacağız kanka burada?
Ver de göstermiyorum işte. Allah'ım yarabbim.
Arkadaşlar ayıcık bizi izliyor.
Heh, tamam.
Bu mu Freddy 4?
Hayır oğlum, açılacak şimdi. Heh, şimdi açılıyor. Ağlıyor burada. Bekle bekle. Daha bir şeyler daha yapacağız.
Allah arkadaşlar başladı galiba.
Yaslan sana yürüyorum.
Yürüyemiyor muyuz?
Ne bekle? Oğlum hayır. Burada böyle basıyorsun. Bekle. Bas bas.
Ha tamam.
Ekran dokun. Bak ona böyle yapabiliyorum. Buraya bakınca kapıyı kapatabiliyorum. Sen de sonra ben oynayayım. Ama video uzun olur öyle. Konuşsana oğlum videoyu.
Konuşuyorum.
Aslında oyunun sesini biraz kısayım.
Ya bu ne arkadaşlar ya, çok saçma. Evet. Arkamıza dönemiyoruz mu o ayıcığın?
Efendim?
O ayıcığın olduğu yere dönemiyoruz mu?
Dönebilirim.
Aha.
Aynen işte. Saat şu an kaç?
12 kanka.
2-3 gibi oturacağım. Videoda konuş oğlum, insanlarla konuş. Bak ben sana veririm. Arkadaşlar Baran'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Çok güzel videolar sizi bekliyor.
Evet.
Benim kanalıma da abone olun. Aşağı açıklamaya koyar.
Evet. Koyarız.
Benim kanalım süper.
Arkadaşlar saat 1 gece şu an. Musa 3 ya da 2'de bittin diyor. Tek korkumuz Allah'tan değil mi arkadaşlar bizim?
Aha aynı yere geldik. Ben de şu gardıroba bakmak istiyorum. Bismillah.
Burası sana böyle biri falan böyle bir takipçi yorum yapınca sana yukarıdan bildirim geliyor mu?
Geliyordu galiba. Arkadaşlar ben korkuyorum ya. Ya Musa bu mu?
Ya sen dedim oğlum korkucum diye.
Ne? Yo. Ya arkadaşlar hiç korkunç değil ya. Ay gece 2 hadi 3 olsun. Neresi korkunç kanka ya?
Arkadaşlar oyunu bilmiyor konuşuyor.
Ya arkadaşlar neresi korkunç?
Oyunu oynayanlar bir yoruma yazsın. Oyun nasıl diye.
Aynen. Kim oynadı? Korkutuyor musunuz? Korkunç değil bence arkadaşlar hiç. %100 korkunç değil hiç. Ya Musa abi. Kanka bu korkunç mu harbi? Arkadaşlar Musa'nın dediği gibi.
Sen sürekli odalara gidip bir gezsene Baran. Yürek yemiş insan gibi.
Tamam. Ha gideyim.
Burası mı?
Burada bir şey yok. Bir de ortaya gideyim. Şuraya arkadaşlar. Bismillah. Ayıcık hala orada. Şuraya. Tamam. Ama bir de oraya bakayım istiyorsan. Koş.
Kanka 5 abone oldum.
Kanka bir şey yok o duvarda.
Ver ben devam edeyim kanka.
Bekle bekle biraz daha bakacağım.
Arkadaşlar yemin ederim saat 3-4 gibi Baran bitecek ama hala haberi yok.
3.
Saat kaç kanka?
3.
Tamam 4'te bittin. 4 olmazsa 5 bittin ama yani. Hadi ilk turu sıkmazlar ama ikinci tur bittin yani.
Kanka bu niye şuraya girmiyor?
Nereye?
Bak bekle göstereceğim bir dönerse.
30'a. Geldiler. Kolay gelsin Baran.
Allah.
Baran bu arada 7 abone olduk.
Oğlum dönmüyor bu. Ha tamam.
7 abonesin. Arkadaşlar Baran'a bir hayırlı olsun değil. Baran bu arada arkadaşlar benim kanalımda şöyle bir şey yapacağız.
Aynen abone olun ya.
İnşallah 25 veya 30 abonede Baran'la beraber şarkı çıkartacağız.
Aynen.
25 veya 30 abonede Baran'la beraber bir şarkı çıkartacağız. Ama çok kısa bir şarkı. Brawl Stars'la alakalı. Daha tam bilmedik ama çıkartacağız yani bir şarkı.
Allah. Arkadaşlar gördünüz mü? Oradan bir göz bir şey geçti oradan. Önden bir şey geçti. Şu an var ya korkudan. Az önce kanka oradan bir şey geçti.
Saat 4. Şu kapıda. Aynen.
Bu.
Aynen.
Gidiyorum. Bismillah.
Bir şey yoktur oğlum ya.
Dur, kapat ışığı, ışığı kapat, ışığı kapat, ışığı kapat çabuk.
Selamünaleyküm.
Dur, arkasını bir dur.
Ana.
Geldi.
Aç kapıyı. Ana abra.
<laughs>
Abi bu neydi?
Kanka oyun hiç korkunç değil, değil mi? <laughs>
Arkadaşlar oyunumuz böyleydi. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve Musa'nın kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hadi görüşürüz.